Hepinize merhaba. Bugün nasıl bedava para kazanırsınız onu göstereceğim. Ama ilk önce şunları bir toplayalım. Tamam. Bu eğer bunu 100 dolar yaparsanız size bir 100 dolarlık bir Google Play kodu veriyor. Yani bu da 700 liraya eşit. Ben baktım bundan önce. Yani bu oyunu indirerek bedava şeyler dolar kazanabilirsiniz yani. Bence güzel bir uygulama. Ben bunu TikTok'ta gördüm. Güvendim. Bakarız. Yani bunu yüzlemek çok zor biraz. Ondan dolayı. <coughs> Bak. 0.74 dolar verdi şu anda bana. Çok güzel. Şöyle. Çok güzel bir şekilde. Bence çok işe yarar bir şey. Dolar bu aralar pek vermiyor ama güzel bir av ya da çok fakir bir av yaparsanız veriyor. Yani ben şu anda çok zengin bir av yapmaya çalışıyorum. 2 tane altın balığa ihtiyacım var. Ama şimdi onları arayacağım. Ha bakın. Çok fakir bir av yaptım ve bana 1 dolar verdi. <coughs> Biraz hastayım, çok kusuruma bakmayın, bu aralar zaten bu yüzden video atamıyorum da altın balık gerek bana, altın balık ver. Hiç vermedi. Çok fakir bir av oldu bu. Ve bence güzel bir şey bu. Ana, heh. Tamam. Şimdi bak burada av çok bol oluyor. Ana hiçbir şey alamadım ya neredeyse. Ana oyun dondu bir anda. Güzel bir avdı yalnız bu. Yani böyle bir oyun siz de indirip oynayabilirsiniz bence. Güzel bir oyun. Hem eğlenceli hem de faydalı bence. Aa, bir tane daha balık yapalım.
Çok fakir bir av oldu bu. Ha, %63 dolar verdi. Siz de böyle böyle dolar kazanabilirsiniz. Bir hafta sürer galiba benimki bitirmeye. Son bir tane daha av yapalım. Eğer dolar verirse devam edebiliriz belki. Zengin bir av yapmaya çalışacağım. Olmadı. Tamam, şuradan şunu bir alayım. Biraz fakir bir av oldu bu ya galiba. Galiba verir. 2300 çok düşük bir para. Ve 1.27 dolar verdi. Çok güzel. Yine çeviriyoruz. Verdiği için. Çok fakir bir av yapmaya çalışacağım bu sefer yine. Bu yine verecek mi çok merak ediyorum. Bu sefer zengin bir av yapayım dur. Yoksa vermez ya. Ya iki tane şeyim var yalnız. O güzel para yok. Diğerinden daha düşük oldu. Neyse, şu anda 26.81 dolarımız var. Bu da Türk lirasına kaç eşit, buna bir bakalım. Şimdi sizlerle birlikte. Hemen ben size ve 27 dolar 200 TL. Şu anda 200 TL'miz var. Bence iyi para yani. Kendine Brawl Pass almaya yeter ama ben şimdi buradan çekmesini bilirdim ama 100 dolar yapmamız gerek. O da 700 lira eşit. Hemen bakıyorum. Ve gördüğünüz gibi 743 lira. Şu anda Brawl Stars elmaslara zam geldiği için 2000 elmas 950 lira. Eskiden 700 liraydı. Ondan dolayı. Neyse, sizi seviyorum. Bay bay.